Karaköy'de çift asansörlü. Birinci kat. 460 metrekare ofis. 8 odalı. İsterseniz tabii kaldırabilirsiniz. Böyle tek katta bu kadar geniş ofis Karaköy'de çok nadir bulunur. Bina tarihi eser değil. Sağlam, hazır betonla yapılmış bir bina. 90'lı yıllar yapımı. Necatibey Caddesi'nde. 4 tuvaleti var. 24 saat güvenlik. Binada doğalgaz mevcut. Bu ofiste her odada klima var neredeyse. Şöyle bir mutfağı var. 8 oda artı mutfak. Ofislerden bir tanesi yine. Diğer ofis. Klimaları görüyorsunuz. Neredeyse her odada var. Diğer tuvaletler. Toplam 4 tuvalet var. Bir de handa her katta her kata ait 2 tane daha dışarıda tuvalet var. Burası server odası gibi. Burada da klima var. Burası karşılama bölümü. Bu alanı showroom, teşhir veya karşılama alanı gibi kullanabilirsiniz. Veya burada kapısı var. Toplantı odası da olabilir. Genişçe bir alandır burası.
Temiz, kullanıma hazır bir ofis. Galata Port'a yaklaşık 250-300 metre mesafede, çok yakın. Karaköy İskelesi'ne yine 250-300 metre mesafede. Ana cadde üzerinde <clears throat> giydirme cepheli, giydirme cam cepheli, prestijli bir bina, çift asansörlü. Boştur. Hemen kullanıma hazırdır.